Değildi.
Hani babam bana onu diyor ya. Şimdi çok güzel bir misal veriyor. Bana bir şeyler hayatından yap demek istiyor. Yani ben bunu yaptım.
Hı hı.
Bazıları yanlış anlamış onu. Baban anlamamış. Ben çok iyi anladım.
Hı hı.
Ama şeyi söylemek istedim sadece. Şimdi Kottbusser Tor'a bakıyorum böyle. Diyorum şimdi ben babam gibi nasıl yapabilirim ya? Hani ne yapabilirim ki ben şimdi öyle büyük bir şey yapabileyim?
Büyük bir şey var.
Çünkü 250-500 tane koyun ne demek yani? Hani dağda koyun bakmış adam. 4-5 tane de kangalı varmış böyle. Dağda yatıp kalkıyor.
Onun şimdi Berlin'deki karşılığı ne? Bu yaptığı fedakarlığın Berlin'deki karşılığı ne?
Ben ne yapabilirim?
Ben ne yapabilirim?
Bir de yaşım da zaten şey. Hani orada belirli şey okuman lazım. Öyle kafana göre şey olmuyor yani. Meslek yapman lazım filan. Hani ben onu demek istedim. Baba bura Almanya hani. Senin dediğin gibi burada olmuyor.
Hı. Ama anlaşılmayabiliyor.
Genç yaşta git hemen onu yap. Orada şunu sat, şurada bunu yap.
Hı.
Almanya'da öyle bir şey yasak yok.
Hı.
Belirli zamana kadar okula gitmek mecburiyetindesin. Okula gitmiyorsun ya.